Şöyle kahvaltılık sos hazırlayacağım. Şöyle patatesleri ve biberleri koydum. Ben şimdi bunları fırına veriyorum. Evet arkadaşlar, bu doluydu. Bakın yeri belli. Suyunu çekti. Şimdi bunun içerisine arkadaşlar kaya tuzu atacağım. Muhakkak kaya tuzu atın arkadaşlar. Normal tuz katmayın mümkün mertebe. Ay, sıçradı. Mutfak inanın batmış vaziyette şu anda arkadaşlar. Yani bayağı dağıldı. O yüzden evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu şekilde oldu. Ben şimdi malzememe göre, patlıcana göre biraz fazla olur. Burayı domates sosu olarak bir şişesini bir alayım bakalım ne kadar kalıyor, ne oluyor. Şimdi sıcağıyla bir kapatayım. Bir tane de küçük alacağım. Tamamdır. Burası tamam arkadaşlar. Arkadaşlar size şöyle göstereyim. Köz biberimi közledim. Kırmızı biberi, patlıcanımı da közledim. Onları güzelce soydum, doğradım. Şimdi bunu katıyorum içerisine. Ben domates sosunun içinde çok fazla olmasını istemediğim için o yüzden aldım. Çünkü ne kadar eşit olursa o kadar iyi olur. Bu sefer domatesi çok olduğu zaman o tadı yakalayamayabiliriz. Arkadaşlar normalde üzüm sirkesi katmamız gerekiyor içine. Fakat şu anda benim elimde üzüm sirkesi olmadığı için şöyle Elma sirkem var. Elma sirkesinden katacağım. Şöyle bir çay bardağı elma sirkesi. Siz varsa üzüm sirkesi de katabilirsiniz. Hatta çok çok iyi olur. Ben zeytinyağı katacağım. Sizde zeytinyağı yoksa normal sıvı yağ da katabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Aynı ölçüyle şöyle bir bardak da zeytinyağı. Şimdi burayı ben şöyle güzelce bir karıştırıyorum. İyice bir kaynasın bakalım. Şöyle içine arkadaşlar kabaca bir başta sarımsak doğruyorum. Şöyle gelişi güzel. Şöyle bir bağ da maydanoz katıyorum. Şimdi bir tuzuna bakacağım. Aynı yemeğinizin tuzunu ayarlar gibi arkadaşlar. Tuzunu da ayarlayın bakarak tadına. Şimdi ben bunu şişeleyeceğim arkadaşlar.
Anneciğim.
Anneciğim, çekim yapıyorum.
Entschuldigung.
Anneciğim, 2 dakika dur da şu çöpü de vereyim.
Merhabalar arkadaşlar. Şu ve şu konserve sosu oldu arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 şişesi de kahvaltılık sosu oldu. Şöyle size kahvaltılık sosumu da göstermek istiyorum. Bu şekilde. Gerçekten harika oldu. Şöyle küçük bir parça ekmeği size göstermek istiyorum. Gerçekten efsane oldu bakın. Evet arkadaşlar, sizler de yapar dener ve benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.